Hello everybody, this is mehditeacher. Let's start Unit seven, and today, before we start, I have my daughter Rosa here with me. Hello Rosa.
Hello guys.
Okay, let's do Unit seven together, and you will you will also help me, okay?
Okay. Okay.
Unit seven, jobs.
Meslekler.
Oh my God, very good. Lesson one, what's your job?
Mesleğin ne?
Mesleğin ne? Aferin. Bunları okuyalım, dinleyelim, sonra konuşuruz, tamam?
Tamam. Dinleyelim bakalım.
Dinleyelim.
Unit seven, <clears throat> Recording one.
Tekrar edelim Rosa sen de.
Look, listen and follow.
Okay.
Then point and say. Doctor.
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 Nurse.
Nurse.
Look, Rosa, she's saying British, you are saying American. Nurse. But she's saying nurse. We're gonna speak, yeah, we're gonna speak British.
I know I, I speak nurse. Okay, nurse.
We, for example, this one you're gonna say teacher, but British teacher. Let's see.
Teacher. Okay. Let's see, guys.
Teacher.
Teacher.
Hmm. American teacher.
Yeah, they pronounce the R's mostly.
Pilot.
Pilot.
Pilots. Farmer.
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 Farmer. Vet.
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 Yes. Uh, let's see the next one.
Firefighter.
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 Chef.
Chef.
Okay. What's her job?
She is a doctor.
Hmm.
Or her job is...
No, no. She's a doctor.
No, okay, okay, okay.
Rosa efendi. Kadın olduğu için buna she diyoruz, değil mi?
Efendim. Evet.
Bu he, he, she.
He. She. She. He. He. She.
Bir de kadın sorduğumuzda soruyoruz.
Hı.
What's, what is, what's her job? Onun mesleği ne? Cevapta diyoruz she's, she's a, meslekte her zaman a var. O bir. She's a doctor. Okay.
O bir doktor.
Aferin. Erkek olsaydı bu bunları böyle yazardık. Buraya yazıyorum. What's What's his job? What's his job?
Erkek olduğu için.
Aferin. What's his job? Cevapta da söylerdik. He's a doctor. O bir doktor. Tamam.
Tamam.
O yüzden buraya bakıyorum. Kadın olduğu için she'yle soruyorum. She'yle cevap veriyor. Are we clear?
Evet. Yes, we are clear.
Okay. What's her job?
She is a doctor.
What's his job?
He is a nurse.
Very good. What's his job?
He is a teacher.
Burada da yazıp lesson, ders, subject, konu. What's her job?
She is a pilot.
What's her job?
She is a farmer.
Hmm, bunun mesleğine bu zavallı hayvanın kolunu kırmış. Hayvan kolu kıran. <laughs> No! Oh my God.
Ee, neydi? Veteriner miydi?
Veteriner. Veterinarian. Yardım ediyor. He is a doctor for animals. <laughs> What's his job?
He is a vet.
What's his job?
He is a firefighter.
And what's her job?
She is a chef.
She's a chef. Thank you very much. What's her job? O kadının mesleğine. She is a doctor. What's his job? O erkeğin mesleğine. He is a doctor. Okay. Aşağıda look at part A.
Part A. Listen and write their jobs.
Dinleyelim. Bunların mesleklerini yazalım.
Evet.
Okay. Dinleyelim. yedi nokta iki.
Unit seven, Recording two. Look at Part A. Listen and write their jobs.
Hello, my name's Zeynep. I'm from Turkey. I'm a pilot.
Pilot.
Hi, my name's Yadid. I'm from Pakistan. I'm a vet.
Veteriner.
Hello, my name is Hiroto. I'm from Japan. I'm a teacher.
Öğretmen.
Hi, my name's Christina. I'm from Russia. I'm a farmer.
Neydi? Çiftçi.
Hello, my name is Fatima. I'm from Iraq. I'm a chef.
Neydi ismi?
Şef.
Şef.
Şef. Aşçı.
Hi, my name's Harry. I'm from Britain. I'm a firefighter.
Firefighter itfaiyeci.
Evet.
Hello, my name's Sandra. I'm from Germany. I'm a doctor.
Doktor.
Hi, my name is Jack. I'm from America. I'm a nurse.
Şey, em,
Nurse. Hemşire.
hemşire evet.
Bu doktorun ismi nedir?
Şey, em,
Bu da doktor hangisine yazdık?
e, Sandra.
Sandra. İsmini yazıyorum buraya. Siz de yazın lütfen. Sandra. Nurse'ın ismi neydi? Jack. Teacher'ın ismi Japon.
Hiroto.
Hiroto. Hiroto. Pilot.
E, Zeynep.
Hmm, Zeynep. Aha. Farmer Rusyalıydı.
Christina.
Christina. Christina. Vet. Yadid. Firefighter.
Harry.
Harry. Nasıl yazılıyor? H A R R Y. Aha.
Evet. Şef de Fatima.
Fatima.
Evet.
Fatima.
Tima.
Bak kızım, cümle kuracağız böyle. Her name is Zeynep. She is from Turkey. She is a pilot. Üç bölüsü var cümlemizin.
Tamam.
İsmini söylüyoruz. Nereli olduğunu söylüyoruz. Sonra da mesleğini.
Mesleğini söylüyoruz. Tamam.
Birisini sen söyle, birisini ben söyleyeyim.
Tamam.
Zaten isimleri de yazmışız. Başlayalım.
Tamam. E, Zeynep'e söyleyeyim mi?
Evet, baştan başlıyoruz.
Tamam.
Aha.
E, her name is Zeynep. She he tamam.
No, no, bu da birincisi.
Her name is Sandra.
Hı hı.
She's from Germany and she's a doctor.
Oh, very good. She's from Germany. <coughs> um, Jack. His name is Jack. He's from America. He's a nurse. Roza, galiba buradan okusak daha kolay olur, değil mi?
Ben de
Tamam, onu da burada ok buradan okuyalım.
tamam.
Tamam, bir, iki, üç, dört. Buradan başlayalım. Daha kolay oluyor. Birincini yap. Her name is?
Tamam. Her name is Zeynep. She's from Turkey and she's a pilot.
Okay. His name is Yadid. He is from Pakistan and he is a vet.
His name is Hiroto. He's from Japan and he's a teacher.
Uh, her name is Christina. She is from Russia and she's a farmer.
Her name is Fatima. Her country is Iraq.
No, no.
Fatima.
She's from Iraq.
Uh, she's from Iraq and she's a chef.
Uh, her from country doğru ama biz böyle cümle kuruyoruz. She is from Iraq. His name is Harry. He is from Britain. He is a firefighter.
Her name is Sandra. She's from Germany and she's a doctor.
His name is Jack. He is from America and he is a nurse.
Bu Sandra'nın nereliydi Sandra? Where is she from?
Germany.
Germany. Burada bir ufacık yazayım. Germany. Pratik yapıyoruz da. Jack
America.
America. Hiroto da
Japonya, Japan.
Japan. Aha. Zeynep
E, Türkiye.
Turkey veya Türkiye. Nasıl yazılıyor? Türkiye.
Ye.
Aha. Önceden Turkey böyle yazıyorduk da. Turkey. Aha.
Tamam. Christina'yı yapıyoruz.
<clears throat> Christina Russia.
E, Rusya.
Tamam.
Yadid, Pakistan.
Pakistan.
Harry, firefighter.
Harry nereliydi? Britain.
Evet.
Britain, İngiltere. Bu da Irak. Değil mi?
Evet.
What's her name?
Her name is Sandra.
Where is she from?
She is from Germany.
Okay. What's his name?
His name is Jack.
Where is she from? Where is he from?
He is he, wait, he's from America.
He is from. Tamam. Bunu sen sor bana.
Tamam. What is his name?
His name is Hiroto.
Where does he come from? Or where is he from?
Ah, where is he from? He is from Japan. Bak baba, sorularımız budur bak. Where is, where is she from? Tamam.
Tamam.
Veya where is he from? What's, what's her name? Onun ismi ne? Erkek olduğunda da ne diyorduk? What's his name? Çok karışık oldu bura. Neyse, bunu sor bana.
What's her name?
Her name is Zeynep.
Where is she from?
She is from Türkiye.
Okay.
Bunu ben sorayım sana.
Tamam.
What's her name?
Her name is Christina.
Where is she from?
She is from Russia.
She is from Russia'nı da kısa söylüyoruz. She's from Russia.
She's from Russia. Tamam.
Rosa, your English is good, but knowing grammar is something different. Do you agree?
Yes, I agree.
Thank you very much.
Okay.
You gonna ask me?
Okay. What's his name?
His name is Yadid.
Where's he from?
He's from Pakistan.
Okay. What's his name?
His name is Harry.
Where is he f- where is he from?
He's from Britain. What's her name?
Her name is Fatima.
Where is she from?
She's from Iraq.
She's from Iraq. Birazcık gramer çalışalım.
Tamam.
Evet. Gördüğünüz gibi what's what's your name? Ne demek baba?
İs- Senin ismin ne?
Bunun cevabında söylüyoruz. My name is My name is. Is'i de kısa yazıyoruz. My name is Mehdi. My name is Mehdi. Bir kadının ismini soranda ne diyoruz?
What's her name?
What's her name? Aferin. Kadın için bunu kullanıyoruz. Mesela cevapta da diyoruz. Bunda nasıl my name dediniz? Bunda da diyoruz her name is.
Name.
Is'i de kısa yazıyoruz. Her name is mesela Rosa. Okay. Erkeğe ne soruyoruz?
What's his name?
Hı hı. Erkeğe de soruyoruz.
Onun ismi ne?
What's his name? Onun ismine. What's his name? Mesela his name is Mert. His name's his name is'i böyle de yazıyorum da. His name's His name's Mert. Oldu mu?
Oldu.
Okay. Şimdi bana sor, sen nerelisin?
Tamam. Ee, nasıl yani?
Ben bunun rengini de değiştireyim.
Sen nerelisin? Önce ismini sorayım, sonra nereli?
Yo, bana sor nerelisin?
Tamam.
Bakayım ha.
Where
Soracaksın sen nerelisin? Where are you?
Where are you from?
Allah Allah. Baba bu niye kırmızı olmadı? Where Where are you from? Tamam. Onda ben de cevapta söylerim I am.
Um,
I'm from I'm from Iran. Okay. I'm from Tebriz. What's her name'i nasıl soralım? O nerelidir?
şey kızı kızı Where is where's she from?
Kısa soracağız da. Aha, where is? Is'i de kısa yazıyoruz. Where's she from?
She
Doğru. Aferin. Cevapta da she's from mesela Italy. She's from Italy. Okay. Erkeğe nasıl soracağız nerelisin? Nerelidir o?
Where is where's he from?
Where's Where's he from? Aferin. Where's he from? Mesela he is from he is from Türkiye. Aha. Doğru yazdım.
Türk iyi
İyi olacak burası.
İyi. Evet.
Anyway, okay. Bu da bizim gramerimiz. Okay.
Okay, exercise D. Aynı şey, work in groups of three and do the conversation. Mesela, hello, my name is Fatima. I'm from Iraq. I'm a chef. Hello, my name is Mehdi. I'm from Tabriz in Iran. I'm an English teacher. What about you, Rosa?
Um, let's.
Hello. You gonna say?
Hello, my name is uh, Rosa.
Rosa.
I, I'm from Iran. I'm from I'm from Turkey and uh, I am a student.
Turkey. A student. What's your job? You are a student. Yes. Burada da arkadaşlar siz kendinize bir meslek seçin. Böyle de pratik yapın. Bunlar gibi. Mesela what's your job?
Mesela
I'm a firefighter. What do you do? Bunu önceden okumuştuk ha. What's your job'la what do you do aynı anlamdadılar. What's your job? Senin mesleğin ne? What do you do? Sen ne yaparsın? What do you do? I'm a vet. What's your job? I'm a vet. Aynı şey. Okay. Let's go to next page. What does he do? What does she do? Biz geçen derste bunu nasıl çalışıyorduk? What is her job? Onun mesleği ne? What's her job? What's her job'la what does she do aynı anlamda. What does she do? Hiç farkları yok. İkisi de neyi soruyor? Mesleği soruyor. What's her job? What does she do? Look, listen and follow.
and follow.
Dinleyelim lütfen.
Unit seven, Recording three. Look, listen and follow. He's a policeman and she's a policewoman. He's a businessman and she's a businesswoman. He's an actor and she's an actress. He's a waiter and she's a waitress.
Evet. Bazı meslekler e, İngilizce'de erkeklere ve kadınlara farklı kelime kullanıyoruz. Türkçe gibi değil. Türkçe çok zengin bir dildi. Polis memuru kadın, erkek fark etmiyor. Ama İngilizce'de öyle değil. Mesela policeman erkek polis memuru, policewoman kadın polis memuru. Businessman iş adamı, businesswoman iş kadını.
İş kadını.
Actor oyuncu erkek, actress oyuncu kadın. Waiter garson erkek, waitress garson kadın. Arkadaşlar Bu kısımda actor, actress. Söylediğinde metini dinliyorduk ya. Söyledi. He is an actor. He is an actor. Bu E ve N gramerini size anlatmak istiyorum. Lütfen dikkatiniz bende olsun. İngilizce'de A, E, I, O, U. Bunlar ünlü harfler, sesli harfler.
Evet, Türkçe gibi.
Türkçe'de fazlası var.
Evet.
İngilizce'de bir kelimenin başlangıcı bu bunlardan birisi olursa mesela apple. A apple demiyoruz. Diyoruz an apple, bir elma. Ama kitaba diyoruz a book. Dikkat edin, ses önemlidir. An apple. Mesela actor, bak sesli harf var. O yüzden an actor diyoruz. Cümle yazıyorum buraya. She is a teacher. Teacher'dan önce ne kullandım? A. Ama mesela he is an an actor. Actor. He is an actor. Sesli harflerden önce an kullanıyoruz. Diğerlerinden önce a kullanıyoruz. Okay. Now, Rosa, can you read them? He is.
A policeman. A
Aferin Rosa'cığım. Unutma, meslekten önce her zaman a veya an kullanacağız. İngilizce'de zorunludur.
Tamam.
Aha.
He is a policeman.
Okay.
She is a policewoman.
Bu she is diyorsun ya.
She's.
Aferin. Bunu da kısa diyorlar. Daha güzel oluyor. She is a police woman. Aha.
Tamam. He's a businessman.
Oh.
She's a businesswoman.
Aha.
He's a act, an actor.
Aferin. Sesli harf olduğu için an actor.
She she's an act an actress.
Actress. Aha.
He he's a he's a waitress.
He is. No, he is a waiter.
He's a waiter and she's a waitress.
Evet. Ben mesela bir tane defterim olur. Bunları cümle olarak yazarım. Defterimde böyle bunları yazıp pratik yaparım. He is a Policeman. Sonra she is a policewoman. He is a businessman. Bunların hepsini böyle yazarım, pratik yaparım. Siz de bu böyle de yapın arkadaşlar. Okay. Um, look at part A, listen and correct. Buranı dinleyelim. Mesela söylemiş, look at number one. He is a businessman. No, he is a policeman. Okay. Dinleyelim.
He's a businessman. Look at number two. She's an actress.
She's an actress. No, she's a policewoman.
Look at number three.
Değil mi?
He's a waiter.
Evet. No, he's a businessman.
No, he's a businessman.
Look at number four. She's a policewoman.
No, she's a businesswoman.
No, she's a businesswoman.
Look at number five. He's a policeman.
No, he is an actor.
Look at number six. She's a waitress.
No, she's an actress.
Look at number seven. He's an actor.
No, he's a wait a waiter.
Look at number eight. She's a businesswoman.
No, she's a waitress.
Brilliant. You are a teacher.
Hmm?
No, I'm a student.
I am student.
You are a policewoman.
No, I am a student.
Yes, I'm a student. What does he do? What does he do? He is a waiter. What does she do? She is a waitress.
She's a waitress.
What's your job?
Job?
Burada da anlatmış. What's your job? Eşittir. What do you do? What's his job? What does he do? What's her job? What does she do? Hiç farkı yok. Bir kere de bunları son kez pratik yapalım. What does he do? He's a policeman.
Policeman.
Rosa, what does she do?
She's a policewoman.
Tamam. Şimdi bunları sınıf arkadaşlarımıza soruyoruz. Arkadaşlar ben soruyorum, siz cevap verin. Boşluk bırakacağım, cevap verin. What does he do? Very good. He is a businessman. What does she do? She is a businesswoman. What does he do? He is an actor. A actor yok. An actor. Okay. What does she do?
She is an actress. What's his job? He is a waiter. What does she do? She is a waitress. Hiç farkları yok.
Evet.
Bravo size. Draw, color your family members. This is my mother and she's a teacher. This is my father and he's a doctor. Tamam. Aşağıda da bir tane de etkinlik var. Who is this? Bu kim? She is my mother. What does she do? O ne yapıyor? Mesleği ne? She is a teacher.
A teacher.
Böyle de pratik yapabilirsiniz.
O bir öğretmen.
Rosa, we should ask them to follow our channel.
Okay.
Yes. Please, you
Guys, follow our channel. Uh, if we get enough likes, we will make better videos, and uh, we will um,
we will make more better videos.
yes, and we will post more uh, faster if you give us more likes and more views.
<laughs> Yeah.
Don't forget to like and subscribe.
Türkçe de, Türkçe de söyle. Benim Türkçem seninki gibi iyi değil.
Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olsanız ve like atarsanız video daha hızlı video yaparız. Daha güzel video yaparız arkadaşlar.
Rosa, ben onu söylesem böyle söylerim bak. Arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın. Like edin. Teşekkür ederim.
Edin.
Sen çok güzel cümle kuruyorsun baba. Daddy, your Turkish is wonderful.
Evet.
How many languages do you speak? Four?
Yes, I speak four.
Okay, good, very good. Guys, goodbye. See you in the next video.
Bye bye.